Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, Doktor Mahmut Alan Kaya, medikal estetik doktoru olarak saç ekimi operasyonları yapmaktayım. Saç dökülmesi sorunu toplumun büyük çoğunluğunu etkileyen bir sağlık sorunudur ancak erkek popülasyonunu daha çok ilgilendirmektedir. Saç dökülmesi belli bir evreye geldikten sonra bunun artık tek kesin medikal tedavisi saç ekimi operasyonu olmaktadır. Saç ekimi alanda uzman doktor tarafından değerlendirilip herhangi bir tıbbi sorunu olmadığı görülen kişiye yapılabilecek son derece güvenli ve konforlu operasyonlardır. Saç ekimi operasyonu yapılarken, özellikle alım yapılırken dikkat edilmesi gereken konulardan başlıcaları: alım yapılırken teker teker ve eşit ağırlıklarla alınması lazım. Aksi takdirde bölgesel boşluklar oluşturulup estetik açıdan daha kötü bir görüntüye sebebiyet verilebilir. Hastanın kök yapısına, saç tipine ve donör alanının genişliğine göre uygun malzemeler seçilip alım yapılmalıdır. Temel olarak iki yöntem kullanıyoruz. Bunlardan birincisi D H I dediğimiz bir yöntem kullanırız. Bu yöntemde kökler arkadan teker teker alınır. Büyüklüklerine göre kalemlere yerleştirilir ve kanal açılmadan direkt saçsız alanlara saçlar nakledilir. İkinci yöntem de safir kalemiyle saç ekimi dediğimiz saç ekim yöntemidir. Burada safir uçlu kalemlerle önce kanallar açılır. Daha sonra alınan bu kökler kanallara tek tek yerleştirilir. Bu son teknoloji iki yöntem sayesinde artık hastalar günlük yaşamlarına daha kısa sürelerde dönebilmekteler. Saç çıkış yönleri ve çıkış açıları ayarlanabildiği için ve daha sık ekimler yapılabildiği için daha doğal görüntüler elde edilebilmektedir. Ekimden sonraki ikinci gün hastaları kontrole çağrılır. Kontrolden sonra hastalar artık normal günlük sosyal yaşantılarına dönebilirler. Ekimden sonraki ilk iki üç ay içinde ekilen saçların tamamı yakını dökülür. Bu olağan bir süreçtir. Hemen hemen her hastada olabilecek bir durumdur. Ekimden sonraki birinci yıl içinde nihai sonuca ulaşırız. Hatta taç kısmı gibi kanlanması az olan yerlerde bazen bu süreç on beş ayı on sekiz ayı bulabilmektedir. Eğer siz de sosyal hayatınızdan, kişisel ilişkilerinizden tutun da iş başarınıza kadar her alanda sizi etkileyebilecek saçsızlık sorunu yaşıyorsanız saç ekimi gibi güvenli, konforlu ve başarı oranı son derece yüksek bir operasyonda bu derdinizden kurtulabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.